Şimdi bu yön itibariyle ilginç. Niye ilginç diyeceksiniz? Çünkü baktığımızda Mehmet Ağar'ın çelenginin bu gecede ne işi var mesela? Mehmet Ağar biliyorsunuz bu beyaz toroslarla Kürtlerin kaçırılıp ortadan kaybedilmesi sürecinin mucitlerindendir. Mehmet Ağar'ın gücünün Emniyet Genel Müdürü olduğu, İçişleri Bakanı olduğu, Adalet Bakanı olduğu dönemde bu beyaz toroslarla Kürtlerin kaçırılıp ortadan yok edilmesi süreçleri geliş, gelişmiştir. Aynı zamanda Mehmet Ağar, Cumartesi anneleri var biliyorsunuz. Kaybolan çocukları ve halen daha bulunamayan çocukları ki bu çocukların neredeyse tamamı gözaltına alındıktan sonra kaybolan çocuklar ve bu gözaltında kaybolan çocukların ilki Mehmet Ağar'ın İstanbul Terörle Mücadele Şube Müdürü olduğu dönemde Mehmet Ağar tarafından gözaltına alındıktan sonra yok edilen, öyle ki yok edildiğinde gözaltına alınırken içerisinde bulunduğu araç emniyetin otoparkında olduğu halde yok ediliyor. Sonra o gözaltı defteri vesaire bunların hepsi yok edildi filan ama gözaltına alınıp sonra işkencede öldürüldüğü net bir vaka. Cenazesinin nereye gömüldüğünü bilmiyoruz. Yani bugün cumartesi anneleri kayıp çocuklar için bir dünya markası haline geldiler. Fakat o kayıp çocuklar sürecini, gözaltına alınıp sonra işkencede öldürülüp bilinmeyen yerlere gömülme sürecini başlatan kişi Mehmet Ağar'dı.